Çanakkale Deniz Zaferi'nin doksan altıncı yıl dönümü etkinliklerine Atatürkçü Düşünce Derneği'nin gösterisi damgasını vurdu. Yurdun dört bir yanından bugün için gelen dernek üyeleri stadyumdaki törene alınmamalarını sloganlarla protesto ettiler.
Stadyumda yürüyüş programına alınmadılar, sloganlarla durumu protesto ettiler. Çanakkale Deniz Zaferi'nin doksan altıncı yıl dönümünde Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törene Başbakan Yardımcısı Cemil Çiçek, Çanakkale Valisi Güngör Azim Tuna, Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, Boğaz Garnizon Komutanı Tuğamiral Ercüment Tatlıoğlu ile birlikte geniş bir katılım oldu. Anıta çelenkler bırakıldı, şehitler için saygı duruşu yapıldı. Törende buraya kadar her şey yolundaydı. Ancak İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından yurdun dört bir yanından törene katılan Atatürkçü Düşünce Derneği üyeleri stadyumdaki yürüyüş programına alınmamalarına tepki göstererek basın açıklaması yaptı.
Bu törenleri Yüce Atatürk'ün sayesinde yapanlar ne yazıktır ki bugün bizleri resmi tören kortejine almamaktadırlar.
Vukuat yapmaya gelmedik. Neden korteje almıyorlar bizi?
Dernek üyeleri durumu sloganlar ve alkışlarla da protesto etti.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.